Argo demiştim abi.
Evet, o ismi ben de hatırlayamıyorum. Ama aynı insandan bahsediyorsak. Hani bilgi bilgi e, yayın evinden bir kitabı vardı.
Evet. Evet, argo söz.
Argo sözlüğü. O, o mu?
Ya şey, lanet olası bir e, bir, so, e, bir solucanın ismiyle karışıyor nedense. Yani Hulki Cevizoğlu diye bir e, şey var, bir yaratık var. E, onunla karışıyor. O yüzden şeye e, gelmiyor. Çok, e, yani mühim bir adamdı. Bence argo sözlüğü. E,
Argo mühim bir şey.
argo çok mühim bir şey. E, mesela yani mesela tek atmak.
Mesela.
Şimdi tek atmanın karşılığı ne, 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 nedir argoda? Yani erkek jargonunda, argosunda.
Akşam iş çıkışı e, ayaküstü rakıcısına gidip iki tek atmaktan gelir.
Hı hı.
O, onun hakkı iki tektir.
İki tektir.
Ayaküstü bir şey, fazla bir şey yemeden.
Evet.
Çok böyle çatal ucuyla pilaki falan kemirerek.
Evet. Hatta şeydir yani kırık çatal e, mesela en meşhurlarından biridir Cağaloğlu'nda.
Tabii tabii. Aynen.
Kırık çatal lokantası. E, tek atarsınız, yanında cacık vardır.
O kadar. Evet.
Onu da kırık bir çatalla e, yersin.
Aynen.
Ya kırık ya da eğik.
Eğik, büyük bir şey.
Bir, bir dili eğik yani.
Evet.
E, aslında meyhane dediğimiz şey as, e, bir, bir, bir çatal kültürü.
Si. Si.
Yani her şeyin çatalla e, yenebildiği, kaşıkla servis edildiği e, bir, bir kültür.
Aynen öyle. Evet.
E, çoğu insan belki bunun farkında değil ama bu çok ayırt edici özelliklerinden e, biridir.
Evet.
Gerçi ben sevmem. Yani alkolle de aram yok benim.
Ben de pek şey yapmam, içmem.
Ancak hani böyle bir kış gelecek de soğuk algınlığı bir şey olacak da hani böyle bir boğazımız yumuşasın bir şey.
Tabii. Şu an mesela benim her yerim ağrıyor. O yüzden
Benim de sırtımdan yani sırtımdan ateş çıkıyor, çıkacak yani neredeyse.
inşallah. İnşallah.
Bu arada La majör karar verdim.
Öyle mi?
Si falan değil yani. Bundan al, bunun notası La majör.
Oo.
La majör.
Bana daha gelmedi şeyi. Ee,
Acele etme hoca. Alt, alttan alttan şey yap.
daha gelmedi. Çalışıyor ama farkındayım.
Mesela tek atmanın diğer e, şeyi de mastürbasyon.
Ha.
Ya tabii bu sizin e, ben size açıklayayım. Siz, e, yani e, hakim olduğunuz bir kavram değildir büyük ihtimalle.
Benim peki evet yani.
E, tek atmak e, self sex, self servis gibi. Yani
Tek attırmak gibi mi yani?
evet, yani bir, bir kere attırıyorsunuz.
Ha, ha.
E, ve ve kişisel olarak attırıyorsunuz yani.
İyiymiş o. Ha, kimse yok.
Kimse yok. Yani şey, eşeğsiz.
Okey.
Bir tür eşeğsiz e, seks ama işte
Elle mi? El şart mı?
yok, şart değil.
Ya bir arkadaşa da yaptırtamıyor muyuz onu ben anlamadım.
Arkadaşa yaptırabiliyoruz ama yani şu yok, yaptırabiliyoruz ama mesela Brooklyn'de yüz dolar şu anda.
Allah rızası için yani şey iyilik olsun diye. Ha.
Yani Brooklyn, New Jersey o civarda yüz dolar bir arkadaşa yaptırmak.
Yüz dolar vermem ben. Ya prensip olarak vermem. Veririm de prensip olarak vermem.
Yani çok manasız bir para.
Evet.
yirmi dolar, yirmi beş dolar olsa tamam hani yani tut şunun şeyinden diyebilirsin de yani.
Evet. Ha, şunu bir tutuversene birader deyip.
Diyebilirsin. Ee, e, birader dersin mesela.
Kanka deyip. Ha. He.
Birader. Birader diyebilirsin. Ee,
Peki bir arkadaşa bir tek atılamıyor mu? Yani o yok mu? Sizin argo şeyde.
işte şimdi ha,
Çünkü ben geçen gün bir arkadaşa bir tek attım. Mesela fena değildi. Yani şeydi, memnundu yani şey.
benim çok başıma gelmiş bir şeydir mesela. Ben çok çirkin bir insandım. Ben ancak altmışlardan sonra biraz elim yüzüm düzeldi benim.
Oturdu diyorsun, şöyle bir şey oldu.
Bak.
Aa, aa.
Yani ben otuz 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 beşlerdeki benim yüzüme bak bakmazlardı yani.
Özellikle morcivert sakalları. Yüzüne bakmadan nasıl yapıyorlardı acaba?
Şimdi o konuya geleceğim. iki bin yirmi dört biterken top beş seks pozisyonları diye bir Gürbüz abiye bir soru gelmiş.
Oo. Ama bu şey, bu bir istatistik çalışma gerektirir. Bunu Gürbüz abi bilimsel olarak anlatamaz ki.
Evet, yani burada da tabii bir kamuoyu araştırması yapamayacağımıza göre iki denek var.
Yani.
Bir sen bir ben. Mesela bu sene ki en, e, en çok kullandığım pozisyon hangisi?
Ben bu sene pozisyon kullanmadım.
Yani açık pozisyon.
Ya evet, öyle bir şey, e, bir, bir daha önceden ismi konmuş pozisyonlara girmedim, öyle söyleyeyim. Hani şey, zihin açıcı olsun diye.
Ha, kreatif kreatif takıldın, anladım.
Evet, evet.
Şimdi ben aşağı yukarı dört, beş, altı, Ben altı yıldır seks yapmıyorum bildiğim kadarıyla. Yani tek atmak hariç.
O zaten sayılmaz.
E, quick o yani zaten çat çat yani.
O yani o
Seks.
yani.
Seks öyle bir şey değil.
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 Öyle de olabilir ama. Şey yapmayalım.
Be, be, benim hep öyle oldu. <laughs>
<laughs> Öyle de olabilir yani.
Ama bana hep o dediler. Yani seks böyle bir şey değil bebeğim dediler bana mesela.
Ne güzel. Ne güzel.
İyi dedim o zaman yani.
Ne yani o zaman ne?
Ne, ne, ne yapayım dedim yani. Allah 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 Allah.
Ne yapayım abi deseydin.
Ne yapayım abi?
<laughs> Kanka ne yapayım? <laughs> Elimden bu geliyor.
<laughs> Senin şairlik yaptığın yıllar vardı. bin dokuz yüz yirmiler, bin dokuz yüz otuzlar.
Kendi kitaplarımızı bastığımız zamanlar.
Evet, matbaada, matbaada çalışıyordun. Ee, akşamları da tipo dizgi e, yapıyordun ve sen, senin şiir, evet, senin şiirlerinin hiçbirinin manuskripsi yoktur.
Tipo ile şiir yazıyorum.
Yani el yazısı yoktur.
Yok.
Yani tipo, o tipo kalıba yazardın,
Sonra da basar çıkar.
basardın. Sonra yani o yok yani. Mesela tekrar yani o nüshaların hepsi yok olsa senin şiirin de e, yok yani.
Evet. Yok. Yok.
E, çünkü hatırlayan da yok. Yani çok, çok kötü şiirlerdi çünkü.
Tabii. O yıllarda berbat yazıyordum açıkçası.
Yani yok, berbat hakikaten. Ben de hani kibarlıktan ha güzel olmuş falan diyordum. Ama büyük depresyondaydın abi ve o yıllarda antidepresan e, şeyi e, endüstrisi bu kadar gelişmemişti.
Eroin vardı bir tek antidepresan olarak aldığımız.
E onu da Bayer e, şey için aspirin niyetine üretmişti. Yani mesela kokain vardı mesela.
Yani evet tabii. O da iyiydi be.
İyiydi. Coca-Cola, Coca-Cola'dan alıyorduk onu da.
Evet.
Sonra sen hiç unutmuyorum Pensilvanya'da mı? Ee, bir direnişin başını çekmiştin yani. Coca-Cola'dan Coca e, çıkartmak zorunda kalmıştı e, şey firma. E, e, tonlarca kolayı e, şeye dökmüştünüz.
Evet.
E, satın al, e, sonra şirketi satın almıştınız.
Sonra da satın almıştık şirketi. Batırıp.
Batırıp. Güzel günlerdi be.
Çok şükür be.
Evet. Kö- köleliğin yeni bittiği yıllardı yani.
İşte ek, ekmek, ekmek kapısı. Ha.
Köleliğin yeni bit- Sen kaç kölen oldu bugüne, bugüne kadar?
Asil mi şey mi?
Seks.
Bizzat kendim beslediğim yirmi dokuz.
E çok iyi.
Alıp sattığım binlercedir.
yirmi dokuz asal sayı.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı. Evet evet asal sayı.
üç kere yedi çünkü yirmi bir eder. Yani.
Tabii. Dört kere yedi de yirmi sekiz eder.
üç kere yedi, sekiz dört kere dört on altı.
Beş kere beş yirmi beş.
altı kere beş otuz.
Ya gördün mü?
Ee, çok zor.
Ya. Ebru Gündeş ne yapıyor acaba ya şu an?
<laughs> Gülme geliyor. <laughs> Ebru Gündeş. Rüya Arsavacı desen say- saygı duyacağım da yani şimdi. Ebru Gündeş ne yapıyor olabilir ya?
Ne bileyim ne yapıyor işte ben merak ettim.
Ne yapıyor olabilir? Sabaha kadar yapsa ne yapar yani?
Ne bileyim.
Allah Allah ya. Ya bana böyle şeylerle gelmeyin ya.
O da ins- o da insan ya. Niye öyle diyorsun?
Bana böyle şeylerle gelmeyin ya.
Siz de ne biçim insan seversiniz kardeşim? Ben anlamıyorum ki işte yani.
Bana böyle şeylerle gelmeyin kardeşim ya.
Kadınlar olmasa niye tenis seyredeyim?
E niye sizden söylüyorum? Yani bu şeye benziyor. Ee, artistik e, şey e, havuz havuzda
Şey, buz pateni.
yok havuzda bacak arasını açıyor ya kadınlar ters dönüp.
Bacak arası maçı, yuh.
O neydi onun ismi? Artistik şey havuz.
Artistik şey. Da,
Artist,
bacak arası dediğin şeyim gitti.
artistik bacak arası açma işte şeyde havuzda burunlarına bir şey sokup havuza giriyorlar ters dönüp ayaklarını çıkartıp bacaklarını açıp kapıyorlar böyle sürekli.
Havuzda havuzda kucak dansı.
Gibi artistik ama.
Art, <laughs> ama artistik. Evet ya.
Artistik kucak dans. Mesela onun erkek olduğunu düşünsene yani.
Ne diyorsun, öyle şey mi olur be?
Şimdi <laughs> havuzda artistik kucak kucak dansı müsabakası olimpiyat.
Ragıba yapıyor.
Ra, Ra, Ragıp mesela şey milli sporcu çıkıyor bacak böyle açıyor. Ee. Ha be, Ragıp'ı bırak Erol Egemen'i düşün. <laughs>
İğrenç bir şey.
Erol Egemen, Erol Egemen çıkartıyor bacağı açıyor. Nefes almasına gerek yok. Yani saatlerce yani başka yerden nefes alır Erol Egemen.
<laughs> Evet. <coughs> Dur çok güzel bir şey söyleyecektim. Kayne Erol Egemen falan nereden çıkıyor bunlar aklına geliyor senin ya?
Ya hakikaten şeytan kulağına kurşun ya. Vallahi billahi. Onu şeytan söyletiyor.
Ee, şey Allah. Adını anıyorsun çıkıp gelecek şimdi bir şey yapacak.
Ne anlatıyordum ben?
Lama Puma.
Ha Puma yani ya Puma çok ama amele bir marka ya.
Hayatımda hiç giymedim desem.
Yani ben bir geçen de bir ayakkabı aldım Puma. Sonra baktım ya, ve Puma şey ya, utandım ya.
Atsaydın hemen.
Ama ya mesela Kolombiya'da artık çok amele oldu.
Kolombiya zaten amele değil miydi? Erol Egemen giymeye başladığında ben bıraktım.
Ben ilk o şeyi Kolombiya'mı bir şort olarak e, şeyde almıştım. E, Moab'da, Death Valley taraflarında. Türkiye'ye geldim. Erol Egemen'e bir Arizona kemer tokası getirdim. Arizona kertenkelesi.
Hmm.
Baktım üzerinde Kolombiya gömlek var. Dedim s**tim dedim ya.
Kime?
Ya hayatı yani.
<laughs> Genel ha. Şey.
Yani genel olarak. Ya bunun için mi gittim? Sonra baktım herif Arizona doğumlu zaten.
Utandın.
Dedim bu normal olabilir. Normal, yani bu normal bir şey olabilir. Herif Arizona doğumlu zaten.
Evet, evet, evet. Ben bir kere kafa kağıdını görmüştüm. O yüzden evet, o konularda şey yapmam hiç.
Şimdi bizim Erol Egemen dediğimiz tersten Alzheimer olmuş.
Evet.
otuz iki santim base,
Evet.
üçüncü ayaklı, üç ayaklı
Tripod gibi bir şey.
tripod, otuz iki santim tripod, Android tripod,
Android tripod. Tersten kalçalı.
tersten kalça bir adam Kolombiya giyiyor. Bu normal ya. Bu normal yani.
<laughs> Bence de ya. Bu neyi, neyini konuşuyoruz?
Neyini konuşuyoruz?
Ha.
Hakikaten ya. Ben de hakikaten saçmalıyorum.
Bak ben giyiyor muyum? Yok.
Yok. Ben giyiyor muyum? Evet.
Yok. Bakayım.
Ya ben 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 Tiburon giyiyorum.
Olabilir.
Ben, affedersin.
<laughs> Ben, ben de.
<laughs> Geçen gün mor kadın dedi, senin dedi Tiburon. Tiburonlarını <laughs> ev Tiburon. Dedim sen de giy bebeğim dedim ya. Sen de giy, sen de giy dedim.
Sen de giy ya. Niye kıskanıyorsun değil mi?
Ya da sen de çıkart dedim yani. Şimdi orada çıkartıyordum ben şeyi. Tiburonları çıkartıyordum üstümde.
Ha, çıkart.
Çıkart dedim ya. Allah Allah.
Rahatla deseydin.
Giymek zorunda değiliz dedim yani.
Ayrıca dünya tüm çıplaklığıyla güzel.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
<laughs> En azından olabilir.
<laughs> Tövbe yarabbim ya. Bunlar insanı hakikaten yoldan çıkartıyor şey yani Sezgin.
Bu, bu.
Evet, her şey kendi yoluna gidiyor aslında.
Evet.